Beynin seni kandırıyor. Nasıl mı? Kendi hafızanla oynayarak. Beynin geçmişteki bazı anıları değiştirebilir. Bir olayı tam olarak hatırlayamayabilirsin ama beynin seni yanıltarak o anıyı daha net bir şekilde hatırlaman için olayları çarpıtır. Unutmak istemediğin şeyleri gerçekten olduğu gibi değil, senin için daha kolay hatırlanacak şekilde sunabilir. Bir diğeri zihinsel filtreleme. Beynin etrafındaki her şeyi işlemek için sınırlı bir kapasiteye sahip. Bu yüzden zaten farkında olduğun şeyleri filtreler. Mesela her gün aynı yolu kullanıyorsan o yoldaki küçük değişiklikleri fark etmeyebilirsin. Üçüncü gerçek, sosyal onay hissi. Beynin başkalarının ne düşündüğünü sürekli analiz eder. Bu toplumsal uyum sağlamak için içgüdüsel bir dürtü ama bazen çevrendekilerin düşüncelerini taklit etmene yol açabilir. Kendi fikri olmayan bir koyuna dönüşebilirsin. Beyninin tuzaklarına düşmemek için videoyu beğenip abone olmayı unutma.